Engelliler Günü programımıza hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Öncelikle hepinizi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve edebiyata göç etmiş tüm şehit ve gazilerimiz için saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Teşekkür ederiz. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim, hepiniz çok güzel görünüyorsunuz. Gözümden kaçmaz. Bugünün başka bir anlamı daha var bizim için. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Besime Özderici Engelsiz Yaşam Merkezi resmi hayatına başlayalı bugün bir yıl oldu. Bir yılda çok yol kat ettik, çok güzel kazanımlarımız oldu. Bunlardan en büyüğü ve en özeli tabii ki de sevgi. Biz bu güzel ailenin üyesi olduk. Biz bu güzel ailenin üyesi olmaktan çok mutluyuz.
Memduh Başkanım. Memduh Başkanım, aslında size söylemek istediğim çok fazla şey var. Ama ben sözü arkadaşlarıma bırakıyorum. Bugün sadece sunucuyum. Sevgili arkadaşım Aslıhan Arslan'ı konuşmasını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı ve kıymetli misafirler. Biliyor musunuz, bir gün burada sizlerin karşısında konuşacağımı biliyordum. İşte böyle bir sahnede sizlerin karşısındayım. Gerçi 60'larda yaşasaydım Türkan Şoray'dan önce Ses dergisine ben kapak olabilirdim. 22 yaşındayım. Serebral palsi tanısıyla bu kurumdayım. Belki de sağlık sorunum olmasaydı şu an burada buluşamayacaktık. Fakat mutluyum, bir sürü güzel insan tanıdım. Buradaki ekip ikinci ailem oldu. Onları çok seviyorum ve seviliyorum. Sayın Başkanım, bana ve benim gibi böyle gençlere böyle bir imkan verdiğiniz için size ve tüm arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Minnettarız. Burada sadece iyileşmiyoruz, çok mutlu oluyoruz. Benim en sevdiğim yönüm ne biliyor musunuz? Başarmak, pes etmemek. Çok şükür hayatım boyunca hep inandım. Çünkü bir gün daha iyi olacağına her şeyin. Oluyor işte, bugün buradayım. Hayatımda engelleri aşmaya çalışan bir genç kız olarak hepinize tavsiyem önce kendinize inanın. İnanmak başarmanın yarısıdır. Bir gün değil her gün hatırlanmayı diliyorum. Beni dinlediğiniz için
Sevgili Aslıhan'a teşekkür ederim. Sevgili Aslıhan'a teşekkür ediyoruz. Biraz da türkülerimizle kulak verin sesimize. Arzu Eker ve Ahmet Furkan Bostancı sizler için çalıp söyleyecek.
Alkış rica edebilir miyim?
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca sinem yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Sinem yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçenin gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli, yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Konuşmasını yapmak üzere Mehmet Emir Özcan geliyor.
Hocam gelmiyor ses. Kısa kalıyor. Sevgili valim, sevgili Büyükşehir Belediye Başkanı, kıymetli misafirler. Kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Adım Mehmet Emir Özcan, 10 yaşındayım ve YouTuber'ım. Sayın Protokol, öncelikle Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın. Ben her şeyden önce bir girişimci ve takip etmeniz benim için çok önemli. Hala hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bekle. Emir yavaş. Emir yavaş.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle Hasan ablaya ve buradaki herkese katılıyorum. Bizim Özderici Engelsiz Yaşam Merkezi'nde biz çok mutluyuz. Buradaki insanlara mesleki sıfatlarıyla değil, abi, abi, abla olarak görüyoruz. Biz burada kocaman bir aile olduk. Burada hem eğitiliyorum, hem öğreniyorum, hem de gelişiyorum. Sayın Başkanım.
Bana ve benim gibi gençlere böyle bir imkan verdiğiniz için size tüm kalbimle teşekkür ediyorum. Ülkemizde 9 milyar, dünyada ise 1 milyar özel desteğe ihtiyaç duyan insan var. O yüzden bir gün değil, her gün hatırlanmayı diliyorum.
Sevgili Mehmet Emir Özcan'a çok teşekkür ediyoruz. Ve bizi bu anlamlı etkinlikte bir araya getiren bu projenin mimarını huzurlarınıza davet